Merhaba sevgili çocuklar.
Merhaba değerli veliler.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün birlikte eş anlamlı sözcükleri öğreneceğiz.
Önce eş anlamlı sözcüklerin ne olduğunu bir öğrenelim.
Yazılışları farklı ama
anlamları aynı olan sözcüklere
eş anlamlı sözcükler diyoruz.
Peki Ali öğretmenim, ben küçükken yani öğrenciyken şunu bir türlü anlamıyordum. Yazılışları farklı ama anlamları aynı ne demek?
Buradaki örneğimize baktığımız zaman bunu çok iyi bir şekilde anlayacağız. Burada bir doktorumuz var. Buraya da doktor yazdık. Bu tarafa hekim yazdık. İkisi de aynı kişiyi ifade ediyor. Yani yazımları farklı, karşıladıkları anlam aynı.
Yani doktor demek hekim demek, hekim demek doktor demek.
Evet, yazılışlar farklı ama.
Şimdi anladım. Burada bir resmimiz var. Biz bu resmimize
kalp de diyebiliriz,
yürek de diyebiliriz. Yani yürek
kalp ve eş anlamlı kelimelerdir. Ev ve konut kelimeleri eş anlamlı kelimelerdir.
Siyah ve kara sözcükleri de
nehir ve ırmak,
kırmızı ile al sözcükleri de eş anlamlıdır. Bu sayfamızda da bazı eş anlamlı sözcükleri görelim.
Cevap, sonbahar, kirli, hasret,
yanıt, güz, pis, özlem,
beyaz,
ak, armağan, konuk, sözcük,
hediye, misafir, kelime, hikaye, önder, ozan, okul,
öykü, lider, şair, mektep,
fayda,
yarar, yoksul, vazife, kabiliyet,
fakir, görev, yetenek, vatan, kibar, öğrenci, lisan,
yurt, nazik, talebe, dil,
ilan, anı, anlam, amaç,
duyuru, hatıra, mana, maksat,
kas,
adale, aş, vasıta, istek,
yemek, araç, arzu, yasa, il, anıt, akıl,
kanun, vilayet, abide, us,
değerli, mezar, cümle, yapıt,
kıymetli, kabir, tümce, eser,
sebep,
neden,
rüzgar, tesadüf, ilave,
yel, rastlantı, ek,
uçak,
tayyare, Irak, yüce, müsabaka,
uzak, ulu, yarışma, Ulus, tören, tutsak, öğretmen, yıl,
Millet, merasim, esir, muallim, sene, sıhhat, imtihan, tabiat.
sağlık, sınav, doğa.
Sevgili çocuklar, derslerde, kitaplarda ve çalışmalarınızda karşınıza çıkabilecek eş anlamlı sözcüklerin büyük bir kısmını sizlere söylemiş olduk.
Eş anlamlı sözcükleri birbiri yerine kullanabiliriz.
Yani çocuklar, eş anlamlı sözcükleri cümlede birbirinin yerine kullanırsak cümlenin anlamı değişmez. Şimdi bununla ilgili bir örneğimiz var. Onu görelim.
Dün gece rüya gördüm. Rüyanın eş anlamlısı neydi öğretmenim?
Düş kelimesi.
Şimdi rüyayı çıkartıyoruz.
O düş yazalım onun yerine.
Yerine düş yazıyoruz. Dün gece düş gördüm.
Yani çocuklar, bu iki cümle de aynı anlama geliyor. Dün gece rüya gördüm ya da dün gece düş gördüm şeklinde söyleyebiliriz.
Önce cümlemizi okuyorum. O çok cimridir. Buradaki eş anlamlı sözcük hangisi?
Cimri kelimesi çocuklar. Cimri kelimesinin eş anlamlısı pinti. Şimdi bu cümleye pinti yazalım.
Cimriyi çıkarttık. Yerine pinti yazdık. Pintidir.
Yani bu iki cümle aynı anlama gelmiş oldu. Çok kullanılan bir eş anlamlı sözcük daha var çocuklar. İsim ve ad kelimeleri de eş anlamlıdır. Bu cümlede senin adın ne diye yazılı.
Diğer cümleye de senin ismin ne diye yazıyoruz.
İki cümle aynı anlama gelmiş oldu.
Senin adın ne? Senin ismin ne?
Her iki cümleye de verilecek cevap aynıdır.
Hızlı ve süratli sözcüklerimiz için kurulan cümlelere bakalım. O araba çok hızlı.
Burada da o araba çok süratli yazalım. Böylece iki cümle de aynı anlama gelmiş olacak. Böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bu öğrendiklerinizden ve çalıştıklarımızdan başka sizin de bildiğiniz eş anlamlı sözcük varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Bol bol tekrar çalışması yapmayı,
Ve kitap okumayı ihmal etmeyin.
kendinize dikkat edin.
Ve büyüklerinizi üzmeyin.
Hoşça kalın.